Endişe olmadan yaşamanın mümkün olduğunu biliyorum. Yaratıcının hayattan zevk alma tanımını anlıyorum. Hayattan zevk almanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Hayattan nasıl zevk alınacağını biliyorum. Hayattan zevk almanın mümkün olduğunu biliyorum. Düşüncelerimi kontrol etmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Düşüncelerimi nasıl kontrol edeceğimi biliyorum. Günlük hayatımı düşüncelerimi kontrol ederek nasıl yaşayacağımı biliyorum. İyiliğin ve umudun yaratıcı tanımını anlıyorum. İyiliğe ve umuda sahip olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Yaratıcının iyilik ve umut perspektifini biliyorum. İyiliğe ve umuda sahip olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Kendime nasıl inanacağımı biliyorum. Kendime inanmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Günlük hayatımı kendime inanarak nasıl yaşayacağımı biliyorum. Yaratıcının kendime inanma perspektifini biliyorum. Kendi hislerimi başkalarınkinden nasıl ayıracağımı biliyorum. Tüm bu hisler kabul edenlere, Yaradan tanıma perspektifiyle bedeninin tüm hücrelerine ve yaşamının tüm alanına en yüce, en hayırlı şekilde yüklendi. Şükürler olsun.